Günaydın. Ee, uyandım şimdi. Aile hekimine gideceğim. İlaçlarım bitti. Onları tekrar yazdırmam lazım. Oradan da e, 2017'de beraber çalıştığım iş arkadaşımın annesine e, kahvaltıya gideceğim. E, çok neşeli bir aile. O yüzden e, orada da çekim yapmayı düşünüyorum. E, bakalım inşallah eğlenceli bir vlog olur. <laughs> Tripodumu da aldım yanıma çünkü. Hadi bakalım yola çıkalım. Anca işler biter. Hadi görüşürüz orada.
Veremiyorum. Hasta olalı veremiyorum.
Niye?
Şeker var, tansiyon var ya.
Ay canım ilaç kullanıyorsun.
İlaç kullanıyorum.
Ha.
Teyzeciğim geri düşer sandalye.
Bir de şimdi aç kalamıyorum. Aç kaldığım zaman aç kaldığım zaman hasta oluyorum.
Ha sık sık yiyip az az yiyeceksin. Olursun doğru. İşte sık sık yiyip az az yiyeceksin ama tabii biz öyle değil otur.
Onu ben yapamıyorum işte.
<laughs> Biz oturdu mu olayı abartacağız.
Ya ben çok fenayım. Bir şey başladım mı bak. Mesela oruca diyorlar ki iki gün üç gün tut. Ben oruca başladım mı mesela şeylerimi bir ay tutuyorum. Hiç şey yapmam, durmam arada.
Ha, oruç tutman da mı yasak?
Onu bu sefer oruca yasak herhalde de.
Şekerden dolayı değil mi?
Ben bu sene şey yapacağım, doktora soracağım bakayım. Bu sene pek kendimi iyi hissetmiyorum da.
E bu seni yamulturum köpüğü.
Ha onun için büyük spotlar var ya onlar çok güzel.
Aynen. Ama niye abla tam böyle sofrayı da çekiyor ya o yüzden dedim.
Evet çok güzel. Bir bakayım.
Söylemedim be.
Ha, çok güzel bu da.
Aynen güzelim.
Poz verin kızlar. Sen de poz ver kızım.
Gel gel sen gel kucağıma.
Gel gel teyzeye koşun teyze. Ay hoşuma gitti bakar mısın?
Gel gel gel. Bak ona bakalım gel.
Ay Allah. Ben bir ellerimi yıkayabilir miyim?
Tabii ki.
Benim benim ya.
Süpürge karşı kapı.
Baba.
Olsun olsun.
Annem gelemiyor bana onun için. O da yüksekte ya.
Ama şimdi dizleri. Senin
Ay
Gel gel.
dizlerin ağrımıyor mu?
sen de benim pizzalar nerede ya?
Ağrıyor.
Ay.
Ben idare ediyorum.
Ay yok vallahi ben hiç oturamıyorum.
Ben iğne vurdurdum dizimden.
Ebru ben ya.
Ben hiç yürüyemiyordum.
Ha, ama benim komşum da komşum da yaptı hiç faydasını görmedi.
Durmadan düşüyordum. Yo maşallah. İki sene olacak şeytan kulağına.
Defne Defne aa.
Ama tamam maşallah.
Çok iyiyim Hatice şimdi öyle düşmüyorum.
Ay maşallah
Dimi dimi
Bu
iyi iyi.
dimi.
ayaklarım böyle oluyordu düşüyordum. Yanı geliyordu da.
Ha boşluğa geliyor işte tabii.
Ha?
Bay bay yap.
Olsun onlar istemez canım.
Öpücük at.
Olsun.
Onlar istesin kısa oldu.
Bay bay.
Ne yapayım?
Bay bay yap kızım.
Bir de normalini de getirmiş ama.
Evet.
Daha var da ben şuraya aldım.
E kız zaten şey kızartmışsınız kalem böreği diyelim.
Şunu oraya koyalım. Koy o köşeye.
Esra'ya çekip yollayın da dövsün bizi.
Şey şey böyle şey yapıyorlar ya ben yapıyorum ya iki kat hızıma çıkarıyorum böyle her şey çok hızlı oluyor ya. Ne yiyeceksin? Pembe.
Pembe.
Biz senle şuraya mı otursak?
Ha salam.
Siz tabureye oturun annemle.
Annem Esra çayı yerine al çayı sen koy anneciğim.
Tabureye çıkarıyorum. Ablam nasıl koyacak Defne'ye de? Abla
Sen koy diyorum.
E, çayı şeye koysanıza buraya burada.
sen otur. Ben tabureye çıkarıyorum.
Daha rahat olmaz mı?
Çayı sen koy diyorum Ebru'cum. Ablana koy demiyorum.
Aa Defne bak bu senin bu. Bak anneciğim bu senin.
Çatalları unutmuştum ben işte.
Çayı buraya koysam ben o tarafa geçeyim.
Onun oğlu. Evet herkesin.
Yağ sıçramış buna da gene.
İşte olmaz şey salçası.
Salçalı sos sıçramış.
Bu ekmek.
Ha, çayı.
O tarafta, o tarafta gelin.
Gel.
Ay.
Şey burada bardaklarımız orada. Bunu kaldırayım mı şimdilik?
Kaldır kız.
Yerler belki.
Ama şimdilik dedim anne dur.
Patatesle patatesle yerler niye şey yapıyor?
Hayır.
Dur ben koyayım balası.
Hadi koy sen.
Poponu vuracaktım da kamera açık.
Yiyin gari.
Bir de insan nasıl dikkat ediyor değil mi?
Ben normalde takmam da.
Benim anamın adı Yiyin gari.
Yiyin gari.
Ay Defne.
Ay ne oldu? Defne böyle iPad'le mi geziyor?
Yo normalde değil.
Ha.
Hatice abla açık mı şurası böyle koydum ama neyse şey yaparım azaltırım.
Açık hayatım, açık şey. Yo yo iyi herhalde.
Hatice ablam küçük bardakta içiyormuş anneciğim.
Anne sen yiyecek misin? Otur.
Tamam biz ablamla zaten double double.
Ya ben şu bardakta iki yudum alıyorum, üçüncü alana kadar buz gibi oluyor.
Ha ben de o hiç anla- anlamıyorum.
Defne nasıl yapacağız bunu ya?
Anlamıyorum çay içtiğimi.
Gel hayatım bu tarafa doğru gel gel.
Tam arkadan
Abla tableti oraya koyalım.
Şu senin tabağın.
Tamam dur ben ayarlayacağım. Benim yememe gerek yok siz yiyin ne olursunuz.
Neden?
Tabağımı yok etti ortadan görüyor musun?
Defne öldü.
Çünkü büyük tabaklar getirmişsin. Küçük tabak getirsek belki biz hallederiz.
Se- Senin ye senin yemene gerek yok.
Bulamadım ya annemkilere
Ben maksız bunları ben koydum, hepsinden koyacaksınız diye.
Kız az az yesek ne olur ki?
Hayır.
Birinden bir şey olmaz.
Anam da çok çok yiyecek.
Oo parmaklarım yandı.
Ben de kendime tripod yapıyorum.
Ben bunlara şimdi bir şey yapıyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Kimisi kimisi az şey yapıyor.
Allah seni kahretsin.
Ben de diyorum ki şimdi.
Yaratıcı kadın.
E bu, e bu nereye oturacak?
Bakın.
Oraya.
Ben otururum
Bakın diyorum ben ben
Bak Ebru'cum
ben.
size öz ana dilimi yapıyorum diyorum.
şöyle yapıyorum.
Üvey ana dilimi yapmıyorum.
Ha, öyle mi oluyor?
Bak bunu oraya al, çaydan oraya al. Yanına.
Şimdi az koyuyorlar ya bunlar diyorum bak üvey ana yapmışlar diyorum.
Aha olur abla.
Azıcık koymuşlar her şeyi diyorum şimdi.
Haydi afiyet olsun.
Gülüyorlar bana.
Anam bu hatun hiçbir yerde yemek de beğenmez. Kız o kadar çok çok koyunca.
Kim o kız?
Anne.
Ha o yemek seçmez hiç bizde bir tek annem
Hayır hayır şey yani az ya.
E bize de öyle yapıyor
Ha.
Az koydurmam ki.
işte. Biz de öyle olduk.
Aa, ya.
Azla şey olmuyor.
Bana derler ki az koy illa bir tane fazladan koyarım. Elim alışmış öyle.
Ya benim annemin benim
Ha, o vardır o anne payı.
Vallahi var.
Oğulcan mesela o da anne payı vardır annede.
annemin şeyi çok güzel.
Ay ne yapıyorsun kız?
Ebru'cum kapat kamerayı hayatım. Biz rahat rahat bir gömülelim şuna. <laughs> Hoppala. Biz şimdi marketten geldik. <laughs> Çıldırmaya ramak kala diyelim. Bir kaldı hemen hemen. İlk önce e, BİM'e uğradık ama sonra gelirken şoka. Şoku en üstte olduğu için onu göstereyim. Merve kendisi iki tane çorap almış iş yerinde giymek için.
Kafam at.
<laughs> E, Pretty Blue diye bir parfüm almış.
Blue. Bilmiyorum ne.
Deneyecek bilmiyor ne olduğunu.
Kokusu çok kötüyse ve sprey.
Ha, iş yerinde terliyormuş da. Dondurma aldık.
Onu dolaba koymuş. Bir de
İş yerinde terliyor muyum? Sanki normal insanlar terlemiyor.
Yok annem sen terlediğin için. Bak ben sadece gezmeye giderken parfüm çektiririm. Bir de Çağlacan'ın gazozu mu bu?
Ben parfüm tutmam. Portakallısı çıkmış.
Portakallısı çıkmış. Toplam 66.89 lira. Oraya bir bayılmış. Beni içeri almadı. <laughs> Anne sen aktüele bakma dedi. O yüzden bunu da <laughs> söylüyorum burada.
Yarın gidip bakarsın tamam.
Yok teşekkür ederim. Sonracığıma BİM'den devam ediyoruz. Kıvırcık aldım.
Aldık. Birlikte aldık bunları çünkü.
Ondan sonra <laughs> Merve dediğim gibi ev yoğurdu yemiyor. Kendi yoğurt aldı. Ee, hindi füme kahvaltıda sabahları gariban yemek yemiyor da <laughs> ekmek arası koyup yiyor gitmeden. Merveciğim bunları dolaba kaldır anne. Ee, şimdi mısır. Bir de bamya. Biz bamyanın yemeğini çok seviyoruz. Şu ara tazesi olmadığı için <laughs> dondurucudan aldık. Onu şey yiyeceğiz. Domates aldım kahvaltıda. Seviyorum. Tuvalet kağıdımız bitmiş. Meşhur bir tuvalet kağıdı. Fairy'nin bulaşık makinesi deterjanı.
Bana neden dokunuyor? Çünkü ben kraliyet ailesinden gelmeyeyim.
<laughs> Evet. Pamuk. Makyaj pamuğu. Maşallah Merve'ye almışız bütün <laughs> alışverişi. Pet.
Ya sana hiçbir şey demiyorum kadın. Sen onlara dokunacaksın elbet.
Diş macunu. Ondan sonracığıma ekmeciğin köy ekmeği. Salatalık aldık. Gene salatadan balık kokusu alıyorum ama gene salataya koyuyorum.
Ne kadar güzel sıcakmış bu.
Et suyu. Merve'nin tercihi. Benim vazgeçilmezim gofret.
Ya bak hep.
Bak bir tane gofretim var. <laughs> Hiç laf söyleme Merve. Bir tane gofretim.
Ya ben haftanın
Ha pardon pardon bir de limonata alacaktım.
haftanın altı günü evde yokum. Bunların hepsini aynı çoğunlukla sen yiyeceksin zaten.
Ondan sonra vallahi bunlar yemiyorum.
Ya iki pamuk ya toplasan dört lira mı ne?
Tamam limonata. Ha şimdi çıkarıyoruz. Merve Hanım'ın çocuklukken çok sevdiği kapri sanlarından indirime girmiş. Aa söyleyelim. Bim'de 1, 25 miydi annem? Bir, bir de çocukken bunu çok seviyormuş.
Ay ilkokulda evet çok severdim.
Ha ben nefret ediyorum bundan. Bak hiç Merve çok azaldı. Onlar kullanacağı şeylermiş.
Anne bu evde ben de yaşıyorum.
Ha bir de şunu çok sevdim. O da indirime girdi. <laughs> Ben yemem böyle şeyler. Merve kendine aldı. Aa bu çok indirimdeydi Merve.
Ben bunu ben almadım ben kullanmıyorum.
Sanki kullanmıyor.
Ben kullanmıyorum ben yemek yapmıyorum ki.
Pişirme kağıdı indirimdeydi BİM'de aklınızda olsun.
Yapılmışı da geliyorum.
Mehmet Efendi biliyorsunuz BİM artık Mehmet Efendi satıyor ama yakında e, Eminönü'ne gidiyorum. Çekilmişini alacağım. En güzeli orada. Ah, kırmızı mercimeğimiz. Menşei gene Kanada. Tabii bakmadan aldık. <laughs> Hepsi Kanada. Yeşil mercimek. Kuru bakliyat aldık çoğunlukla zaten. Ee, peynirimiz ve piliç kokteyl sosis. Peynirin de küçüğünü aldık ki ben yiyorum sadece. Onu da Merve yemiyor. Protein yerse canı çıkar çünkü.
Hedefim 45 kilo.
<laughs> 50'ye indi 45 kaldı. Erişte. Makarna. Makarna çeşitleri aldık.
E onu da bana almışızdır söyle.
Hangisini?
Makarnalar da benimdir.
He, ben çok makarna sevmem ki.
Ya demin bir makarna yiyişi var.
Neyse biz alışverişi bölüşüyoruz farkındaysanız. Süt ama ortak bak değil mi annem sütle? <laughs> Nescafe içiyoruz.
Hayır.
Toz şekerimiz yoktu. Ondan sonra cığıma küp şeker, e, pilavlık bulgur, köftelik bulgur, dursun yedek diye. Oldu ki koronavirüsü gelir de yaşarsak ve evden çıkmamamız gerekirse bunlarla idare edeceğiz. Çünkü bunlar bize bayağı gider annem. Bizde kuru bakliyat çok yenmiyor. Ee, en çok yenen şey pirinç pilavı. Bundan bir iki tane daha alacağım. Yedekte dursun ne olur ne olmaz. Sonra kızım pilavsız kalabilir.
Da Aslında bak ben uzak doğuda doğ- doğacakmışım. Yanlış yerde doğmuşum. Onlar hep
Bilmem onu. <laughs> Onu bunu bilmem. Nohut aldık. Dediğim gibi gene ben bunların hepsini ıslatıp dolaba kaldırıyorum. Kullanacağım zaman yaparım yemeğini. Çubuk makarna. Kraker diyecektim ben. <laughs> Yeni usul çıkmış çubuk kraker. Ay. Ne tuzu Merve?
Tek o vardı.
Bim'in sofra tuzuymuş ama hiç bilmediğimiz bir marka.
Tek o vardı. Başka yoktu.
Aa, yok muydu billur tuz?
Değiştirmişler.
Neyse. Ben şeyden bakarım oruçtan. Bunlar genelde şey olmuyor ya. Tuzu olmadığı için çok ekliyorsun. Makarna, arpa şey, tel şehriye almadık mı? Aa, tel şehriye almamışım. Ben koyuyorsun zannettim.
Neyse yarın alırız.
Hey, çikolata.
Ne ara aldın kızım?
Çikolata. Tabii ki kahve yanına. Toplamı ne kadardı annem? Ne kadar ödedim dedim?
240.
240'ta BİM'e ödemişiz.
240 oraya ödedik. 60 ödedim şey yaptım.
70'te şeye ödedi. Şu, şoka. Kesene bereket versin abi. <laughs> Biraz büküldü belin ama ne yapacaksın annem?
Yok canım saçmalama.
Ben ovar masaj yaparım sana. Öyle işte. Allah almayanlara da almayı nasip etsin.
Aa.
Bize de afiyet olsun. Bereketli olsun inşallah. <laughs> Devam ederiz sonra.
Böyle hemen kapatıyor muyuz?
Ha kapatmayalım mı? Konuşmak istiyorsan konuşalım.
Ay sohbet edelim biraz.
Tamam et annem sen ederken ben şunları kaldırayım dur o zaman.
Ee, evet yani hiçbir fikrim yok bunlarla ne yapılıyor, yemek nasıl yapılıyor ama yiyorum.
Sadece yiyorum ben de.
Ama bir şey değil mi? Çok güzel e, ampul takarım. Dışarıda çalışırım.
Böyle yalnız kalınca da konuşacak bir şey olmuyormuş. Meğer benim modum ve geyiğim birisi olunca çıkıyormuş ortaya. Yapacak bir şey yok.
Niye?
Evet arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Böyle durunca da belim kırık gibi oldu.
Bizi izlemeye devam edin.
Şuradan bir yerden de bir abone ol falan olması lazım. Hiç bilmiyorum nerede. Abone olmayı unutmayın. Tschüss.
Anneciğimi takip edin.
Anneciğimi takip edin.
Sizi seviyoruz. Siz de bizi sevin.
Ay ne kadar benziyoruz. Bak gibi gibi. Çok girme şöyle hafif git.
Niye acaba?
Bak benziyoruz. Bay bay.
Çünkü ben çünkü ben doğurdum seni.